E-okul notlarımızı karşılaştırıyoruz.
E-okul notlarımızı karşılaştırıyoruz. Korkunç.
Korkunç. Evet korkunç.
Hiçbir şey anlamadınız değil mi? Tekrar ediyorum arkadaşlar.
Hayır ya anladılar. Korkunç bir videoyla karşınızdayız. Neden? Çünkü <laughs> ellerim titriyor arkadaşlar zangır zangır. Annem notlarıma bakmayalı yıllar yıllar olmuştu. Şimdi bir de bunun üzerine Poyraz'ın notları eklendi. Ve bir de sürpriz işte bu gördüğünüz tarihi müzeden getirdi.
Bu da bu da benim utancım olabilir. Arkadaşlar ilkokul karnemi sizlerle paylaşalım.
Müzeden.
Acaba ben şimdi şöyle yapacağız.
Arkadaşlar müze.
Dördüncü sınıfta lütfen göstermeyeceksin değil mi arkadaşlar? İfşa, ifşa, ifşa edeceksin.
Göstereceğim. Her şeyi göstereceğim ve hemen başlayalım.
Arkadaşlar ben dördüncü sınıftan terkim bu arada bunu hemen söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar dördüncü sınıf karnesi, dördüncü sınıf karnesi, dördüncü sınıf karnesi bu öğrencinin arkadaşlar bu öğrencinin dördüncü sınıf karnesini karşılaştıracağız. Bakalım en başarılı hangimizmiş?
Haydi başlıyoruz.
Anne.
İlk dersten başlayalım.
Bir dakika bir yarışmacımız daha var. Siz arkadaşlar dördüncü sınıf karnenizi hemen bulun hadi bakalım.
Aa evet.
Dördümüzün şöylece dördümüzün karnesini karşılaştıralım.
Evet hemen başlıyoruz arkadaşlar. Siz de zaten ekrandan görebileceksiniz. Şimdi ilk dersimiz beden eğitimi. Şöyle bir şey var. Benim dönemimde beden eğitimi dersinin adı beden eğitimiymiş. Gül ablanın döneminde de ama Poyraz'ın döneminde dersin adı beden eğitimi ve oyun.
Oyun mu?
oyun mu?
<laughs> Oyun çocuğu seni oyun çocuğu.
Bir şey diyeceğim. Oyun diye ders mi olur ya? Çok komik. <laughs> Arkadaşlar sendeki beden eğitimi.
Bendeki? Evet aynı jenerasyon.
Poyraz'ın dönemi 2022-2023 eğitim öğretim yılı.
Şimdi doğru doğru şu an şimdiki zaman.
Evet. Benim dönemim 2009-2010 öğre- eğitim öğretim yılı.
Ve ve da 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 annem 2989 1990.
Geçmiş zaman. Yakın geçmiş zaman. Yakın çok yakın geçmiş zaman.
Bir şey diyeceğim. Pardon öyle demiş. 1988-1989'muş. Gül abla gerçekten pek çok yakın.
Yakın geçmiş zaman. Çok yakın geçmiş zaman.
34 sene önce. Wow! 34 senelik bir karne var elimde.
34 senede sararmış yani ama tam da sararmamış.
34 sene mi? Bir ömür var Allah'ım. Ama kimin o ya ben yok ben, o, o bana ait olamaz.
Senin. Fatma Gül Uzun 4A 31. Numarası 31. Senin 30. En önemli derslerden birine geldik arkadaşlar. Fen bilimleri. Poyraz'ın döneminde fen bilimleri. Benim dönemimde fen ve teknoloji. Daha güzelmiş değil mi? Fen ve teknoloji ismi daha güzelmiş.
Seninki.
Evet.
Bununki neymiş?
Fen bilimleri.
Fen bilimleri.
Anneminki fen bilimleri.
Fen ve teknoloji.
Gül ablanınki de fen bilgisi.
Teknolojiye yeni başlamıştık senin sayende.
Hepimizinki farklı.
Senin döneminde teknolojiye daha yeni adım atıyoruz. Daha cep, benim zamanında cep telefonu var mıydı?
Hiç al.
Senin zamanında yeni yeni vardı yani.
Yeni yeni var.
Teknolojiye daha yeni yeni böyle kıvrıla kıvrıla gidiyorduk.
Evet.
Şimdi Poyraz'ın zamanında ise bu bilim olarak dönüştü tamam mı?
Evet.
Fen bilime, bilime, bilim olduğunu kabul ettik artık. Bilim, bilim.
Evet, evet.
Benim zamanımda fen bilgi ediniyorduk.
Bilgisi. Biraz bilgiymiş daha. Evet.
Evet, bilgi olarak ediniyorduk sadece. Mesela.
Devam ediyoruz. Gül ablanın notları pek iyi. Tebrik ediyoruz.
Peki, peki, peki.
Poyraz'ın ortalaması 99. Tebrikler.
Ben daha iyiyim şu anda.
Ve Buse'nin ortalaması 95.
Ben daha iyiyim. Ben kazandım. Ben, ben arkadaşlar en akıllı benim. Devam edelim.
Devam ediyoruz. Sıradaki dersimiz matematik. Woohoo!
Evet, ben size bu zekamı aktarmış olmalıyım.
Arkadaşlar Gül ablanın 4 sınıf der- karnesine bakmamız çok saçma oldu. Bir ortaokul karnesine baksaydık o üçleri, o birleri görürdük. Şu anda bu çocuk karnesi olduğu için hepsi de peki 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 vermişler. Hiç güzel bir karne değil.
Matematik süper zeka.
Poyraz'ın Poyraz'ın iki sınavı da 88.
Matematikçinin biri kaçıyor. Ay Aktaramamış.
Ve ortalaması ortalaması 94.
Kesin babasından geçmiş bu. Of feci 95 üzeri.
Buse'nin ilk sınavı 91, ikincisi 100, üçüncüsü 95.
Olmaz.
Ve ortalaması 96. Yani Poyraz'ı geçmiş oluyor.
Olmaz size yüzde yüz bütün matematik bilgimi aktaramamışım. Tüh bana yazık bana.
Yani e, pek iyi pek iyi olduğu için Gül abla kazanmış oluyor.
Peki peki anladık. Sen neymişsin?
B, A, B, A, A, A.
A A A.
Devam. Yani şimdi Gül abla kazanmış oluyor ama ikimize bakıldığı zaman 96'ya 94 ben kazanmış oluyorum matematiği.
Sonuncuyum.
Devam ediyoruz. Sıradaki dersimiz sosyal bilgiler. Gül abla da sosyal bilgiler, bizde de bizde de sosyal bilgiler.
Yüz.
Ve
Yüz.
Hiç değişmemiş.
Poyraz'ın 100.
Bu sosyal bilimler olmamış bak.
Of. Benim notlarım neden bu kadar düşük? İlk sınav 98, ikincisi 96, üçüncüsü 88 ve ortalamam 95.
98, 98.
Gül ablanın.
Poyraz'ınki sosyal bilimler olması gerekmiyor muydu? Bilime dönmüş olması gerekiyordu. Sosyal bilimler.
İki ver.
Devam ediyoruz Türkçe.
Evet.
Türkçe, Türkçe. Po- Gül ablanın Türkçesi peki, peki, peki.
En sevmediğim ders.
Poyraz'ın ilk sınav 85.
Çünkü Poyraz konuşmayı da sevmiyor. O yüzden Türkçesi iyi değil.
İkincisi 100. Ortalaması 96.
85.
Benim 99, 96, 95. Ay bir düşüş yaşamışım Türkçe'de. Türkçem gitgide kötüleşmiş. Ve ortalamam 97 ama ortalamayla Poyraz'ı geçiyorum.
Evet.
Ve Türkçe'de ben kazanıyorum.
Ama beni geçemiyorsun.
Evet. Devam ediyoruz ve Türkçe'de peki. İngilizce. Ve Gül ablanın Gül ablanın İngilizcesi yok.
Benim yabancı dilim çok iyi.
Eskiden arkadaşlar 4. sınıfta değil 4. sınıfta. 5, 6, 7, 8 İngilizce yokmuş arkadaşlar.
Nasıl canım ortaokulda vardı.
Var mıydı?
Nasıl güzel ortaokulda vardı.
Tabii canım 6. 6'dan itibaren.
Gerçekten.
6'dan itibaren vardı. Yoksa nereden bilecektim It's the Pencil'ı?
Lisede öğrenmiş olabilir misin diye düşünmüştüm.
Ha. Hayır ortaokulda vardı.
Var mıydı? Tamam.
It's the Pencil.
Tamam. Arkadaşlar benim gerçekten hatırlıyorum. Bu dördüncü sınıfımı hatırlıyorum. Sınıfımın yerine kadar her şeyi hatırlıyorum. Ve gerçekten İngilizcem bu kadar kötü nasıl olabilmiş? Ya ben İngilizceyi hiç yapamıyordum arkadaşlar ilkokulda. Poyraz'ın ortalaması 100, tüm dersleri 100.
Kesin kesin bu genlerle ilgili bir şey bende. Hala It's the Pencil'dan ileri gidemiyorum.
Şimdi hazır mısınız? İngilizcemiz bizim aynı okulda okuduk bu arada. Biz dördüncü sınıfı aynı okulda okuduk.
Ben de mi?
Hayır, biz ikimiz <laughs> biz ikimiz dördüncü sınıfı aynı okulda okuduk.
Evet. Hayır.
Yani benim de dördüncü sınıfı, Poyraz'ın dördüncü sınıfı aynı. Ve bizim zamanımızda İngilizceyi çok kasarlardı arkadaşlar. Bakın ilk sınavım 76. İkincisi dördüncü sınıftaki çocuk nasıl 76 alabilir ya?
Daha
Hatta şunların arasında bir çocuk
İkinci sınıfım.
üçüncüye bakın
daha var biliyorsunuz.
Evet.
arkadaşlar.
Bir de Ceylin var.
Üçüncü.
Onun öğretmeniyle Buse'nin öğretmeni aynı kişiydi.
Anne o görsel sanatlar öğretmeni.
Diyor.
Ayşe hiç bu Ceylin'in
Vay girme tabii ki. Ve bu İngilizce yani ayrıca. Ama üçüncü notta 67 nedir ya? 3 3 arkadaşlar. 1 2 3 4 5 var ya 3. Bir de bununla kalmamışız. Bir tane proje yaptırmış öğretmen. Projeden 95 almışım. Güzel. Performans yaptırmış. Performanstan 90 ve 95 almışım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ve ondan sonra bir tane daha performans yaptırmış. Ona da 95 almışım. Ve sonuç olarak ortalamam 83 gelmiş. Yani arkadaşlar bir çocuğun 4. sınıfta bir çocuğun nasıl karnesinde 4 olabilir ya? 4 var anne karnemde. Anne 4. sınıfta karnemde 4 var. 4.
Kaynaklarımı kopardı.
sınıf karnemde.
Bu Kaynaklarımı kopardı. Baksana kaynaklarımı kopardı.
Dördüncü sınıf karnemde 4 var. Bu benim için büyük bir büyük bir e, ayıp arkadaşlar. Devam ediyorum ve bizde olmayan Gül ablada olan bazı şeyler var. Hemen hızlıca okuyorum. Her şey pek iyi tabii ki de. Hemen okuyoruz. Temizlik alışkanlığı, beslenme alışkanlığı, arkadaşıyla geçme ve yardımseverliği, büyüklerine karşı saygı, kurallara uyma, bağımsız olarak iş yapabilme gücü, planlı ve düzenli çalışma alışkanlığı, eşya, araç ve gereçleri dikkatli kullanma ve koruma alışkanlığı, başkalarıyla birlikte çalışabilme alışkanlığı,
Tabii ki. Kullanma. Evet grup grup küme yapardık bu seçim. Kümenin için arkadaşlarımızla işbirliği yaparak bir proje ortaya çıkartırdık. Onların hepsini ben başarılı olurdum.
grup içindeki çalışma ve sorumluluk alma istek ve alışkanlığı.
Çok istekliydim. Hep parmaklarımı kaldırdım.
Aferin. Aldığı görevi yerine getirme başarısı.
Görev namustur.
Boş zamanlarını değerlendirme alışkanlığı.
Telefon bakıyorum şu anda. Instagram bakıyorum.
Bunların 4. sınıfta bunların hepsi pek iyiymiş.
Video izliyorum. Evet.
Ve sonuç olarak ve sonuç olarak sonuç geçti.
O zamandan belliymiş. Hiç canı sıkılmaz. Geçti.
Teşekkürler.
Geçti.
Şimdi bir dakika. Kaçla kaç arası? Başarısız, orta ve pek iyi.
Ve tarih de 9 Haziran
Hayır bir de şey vardı. Başarısız, orta, iyi ve pek iyi.
tarih
Dört taneydi.
Uu.
Ben bak en son skaladayım. 85'in üzerindeyim Buse'cim.
Evet, 9 Haziran 1989'da okul müdürün Hayri İkiz imzalamış.
80. Evet.
Sınıf öğretmeni Nehir Çetin'miş ve şimdi öğretmeni buradan bul.
Ay, ay şaka mı yapıyorsun?
Hayır, öğretmeni biz biz bilemiyoruz.
Nasıl? Aa!
Buradan bir tanesi ama kim olduğunu bilemiyoruz. Sen bulacaksın.
Kim bu? E, Hayri İkiz mi?
Hayır, e, Nehir Çetin.
Nehir Çetin. Öğretmenim.
Sen niye bulamayacaksın?
Ben tanımıyorum çünkü o yüzden <laughs> olabilir mi?
Ay şu öğretmen diyorum ya. Şu öğretmen olabilir şu.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Senden şunu hatırlamanı istiyoruz. Dördüncü sınıftayken gözünü kapat ve o günlere git. Kaç yaşındaydın sence?
İki tane oğlu vardı. O zamanlar o 29-30'larındaydı.
Tamam. O zaman şu o zaman şu resimde 2016 yani 2016 eksi 89 16 26 27.
Burası ne zaman?
30 ise 57 yaşında olacak. Sence bu resimdeki kişi 57 yaşında mıdır?
Net.
O zaman o mu diyorsun? Ee, 2020 yılında son olarak 2020 yılında e,
Ben de.
Görülmüş. Son olarak 2020 yılında mı görülmüş?
Gölcük Ortaokulu'na müdür olarak atanmış. Galiba bir sene sonra falan da bırakmış.
Aa.
Çünkü şu anda Gölcük Ortaokulu'nun müdürü başka biri. Yani müdür, müdürlük yapıp sonra da e, öğretmenliği bitirmiş.
Kariyerini bir yıllık yeter demiş müdürlük bana bu kadar yeter demiş ama.
Veya işte belki iki yıl falan da bilmiyoruz da.
Torunlarına falan bakacaktır muhtemelen. Evet. Hoşçakalın hocam.
Ee, siz de hadi karne notlarınızı aşağıya yorumlar olarak yazın. Merak ediyorum.
Sizin de okul başarılarınızı aşağıda görmek istiyorum arkadaşlar.
Bu daha burada daha görünürüm.
Oyun oynayın çocukların.
Bunu göster.
Hoşçakalın.
Bak şurada daha görünürüm.
Arkadaşlar önce şunu göstereceğim. Tam öğretmeninin e, iki solunda şurada. Bir şu tipe bakın bir de şu tipe bakın.
Hala aynıyım.